Birinci TBMM döneminde uygulanan meclis hükümeti sisteminde bakanlar meclis içinden seçimle belirlenmiştir. İkinci TBMM döneminde uygulanan kabine sisteminde ise bakanlar başbakan tarafından seçilmiş ve meclis tarafından onaylanmıştır. İkinci TBMM döneminde hükümetin kurulmasına ilişkin bu değişikliğin 1-2-3 durumlarından hangileri üzerinde etkili olduğu savunulabilir. Meclis hükümeti sistemine göre bakanlar meclis içinden tek tek seçiliyorlardı. Farklı görüşlerdeki insanlar hükümeti oluşturuyordu. Kabine sisteminde ise başbakan görüş ayrılıkları daha az olan, daha uyumlu bir kadroyla hükümeti oluşturuyordu. Bu da hükümet üyelerinin uyum içinde çalışmasına imkan tanımaktaydı. Öte yandan bu değişiklik azınlıkların Türk vatandaşı olmasıyla bir ilgisi olmadığı gibi yasama ve yargı da bu süreçte ayrılmamıştır. Nitekim yargı faaliyetlerinin bir kısmını TBMM'ye bağlı olan İstiklal Mahkemeleri devam ettirmiştir. Yalnız ikinci öncülün yer aldığı B seçeneği doğru cevap.